Selam kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cuma, az önce vlog kapattım. Üstümü giyindim, yeni vlog açıyorum ve işe gidiyorum kızlar. Bugün işimin son günü. Son günü. Çok mutluyum. Çünkü üç günün maratonun sonuna geldik. Ve e, çamaşırları şimdi kurutmaya attım, yenilerini yıkamaya attım. Evin ne yapıyorsun? Üstümü giyindim, saçımı başımı taradım. Kendimi motive ettim. Allah <laughs> niyet ettim, Allah rızası için çalışmaya gidiyorum.
Bana iki tane oyuncak al.
Alacağım. Öyle kızlar, işe gideceğim şimdi. Yeni bir vlog başlatayım dedim.
Küçük al.
Ee, bugün biraz alışveriş yapmam lazım. Yarın çünkü iftar arkadaşlar geliyor. Ee, menüde schnitzel var. Kartoffelpüree, yani e, ne deniyor ona? Patates püresi var. Schnitzel var. Ee, ondan sonra tatlıyı düşünmem lazım daha. Tatlı bilmiyorum. Ee, bir sorayım, arkadaşım demişti ben tatlı yaparım da yapar, yapar biliyorum ama yapmasın diyorum. Yazık, o da hani iftara geliyor, niye uğraşsın? Her neyse. Onu bir sorayım. Yapmayacaksa bugün tatlı alacağım yani yapmak için. Üf, bilmiyorum ne yapsam. Belki Erdbeer, Magnolia, Magnolia mıydı? Evet. Ya da bir şeyler yapmam lazım kızlar. Çorbayı mercimek çorbası mı yapsam yoksa ezogeli mi yapsam bilmiyorum. Onu Halit'e soracağım. Ondan sonra Kartoffelpüree var. Yani schnitzel var. Başka ne yapayım? Biraz sebze yanına haşlayacağım. Kızartacağım, koyacağım. Vallahi öyle kızlar. Şimdi ben bir çıkayım evden. Saçlarımı da geri yapıştırdım. Her tarafta düşürdüm yine. <laughs> Evet, evini anneannesine bırakacağım. Ondan sonra ben de işe gideceğim. Çok şükür bugün son. Sonra um, yarın da full evi temizleyeceğim. Ve öyle kızlar işte. Yarın ola, hayır ola, anahtarımı unutmayayım da. Buradaki bütün çantalarımı kaldırdım. Tam altı tane çantam varmış. Her seferinde oraya asa asa kaldığım için. Hı. Böyle sonra görüşürüz. Çünkü şarkı olmadı arabada. Ben şimdi annemgile geldim. Evini annemgile bırakıp hemen çıkacağım. Bugün duramayacağım maalesef çünkü saat on biri geçti. Ve ben Halit aradı az önce. Canı tahinli istemiş. Gideceğim. Ee, Türk fırınından tahinli alacağım.
Ayağım acıyor.
Yine mi? <laughs> Sen de var ya, her videoyu açtığımda ayağım acıyor diyor ya.
Ayağım acıyor.
Aynı Eslina gibisin.
Nein.
Ne nein?
İçine gibi değilim.
Hallo. Öyle işte hemen fırına gideyim. Tahinini alayım. Sonra da işe gideyim. Allah'tan fırın buraya yakın. Bahnhof'ta. Haydi kızlar. Haydi kız.
Vallahi yorgunum. Şimdi Bahnhof'a geldim hemen. Bäckerei'de inşallah vardır. Tahinli de alırım. Hemen hızlıca çıkarım. Ay, yağmur çiliyor, soğuk yine. İyi ki bir havalar iki üç gün düzeldiydi yani. Kızlar ben çalışıyorum. Bir şey merak ediyorum. Her video attığımda üç dört tane abonemin düşmesi normal mi ya? Vallahi artık sinir krizi geçireceğim. Her seferinde üç dört tane abone düşüyor. Az önce video attım işte buraya gelmeden önce. İki tane abonem daha düştü. Dün de akşam bir tane düştü. Anlamıyorum. Milletin abonesi çoğalır, benimki düşer. <clears throat> Valla bugün ekmek yaptım. Neler yapmadım ki cuma. En korktuğum şey şu paletteyi. Üstündeki şeylerle yukarıdan aşağı indirip bir de bunu yukarı kaldırmak. Şu an <laughs> bu burada fazlaydı doldurduğumuz için. Arkada dolular var. Bunu yukarı koyacağım da. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Önemli olan geri düşmemesi. Evet efendim, koydum. Çok şükür. Ha. Vallahi yaptım kız. Herkese ertesi günden merhaba kızlar. Ben yorgunluktan <laughs> ölüyorum gerçekten. Dün işten geldim, alışveriş yaptıydım bayağı bir. Em, sebze, böyle chipstir, çikolatadır. Bir şeyler aldım işte. Alışverişimi hiç çekmedim kızlar çünkü yorgunluktan öldüm. Sonra bir de kız kardeşim geri geldi akşam bize. Beraber bir şeyler yedik. Halit yemek hazırlamıştı. Em, ondan sonra saat on ikiye kadar oturduk. Onlar on ikide mi on iki buçukta gitti. Ben de yattım kızlar. Şu an sekizde uyandım. Çocuklarla birlikte. Halit oruç biliyorsunuz, o uyusun. O bütün hafta zaten sabahçıydı. Şimdi evi temizlemeye başlayacağım. Difrizden et çıkardım. Akşama biliyorsunuz arkadaşlarımız gelecek iftara. Schnitzel çıkardıydım. Ne oldu? Schnitzel çıkardım. Tamam, şimdi Esil'le oynasın, sonra sıra sende. Çocuklara kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra evi temizlemeye başlayacağım. Akşama zaten e, menü, e, menüde şey var. Erdbeer tiramisu, çilekli tiramisu var. Onu arkadaşım yapıp getirecek sağ olsun. Ben de Kartoffelpüree ve Schnitzel, salata yapacağım kızlar, çorba yapacağım. Em, dün em, şey de aldım, sebze de aldım yanına. Sebze yaparım. Bakalım öyle işte kızlar.
Ben şimdi bir evi temizlemeye başlayayım. Şunlara kahvaltısını yaptırayım. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar biz şimdi çocuk odasına giriştik. Buraları topluyoruz bakın. Her şeyi e, çıkartıyoruz. Bütün oyuncakları üç dört gün çalıştım biliyorsunuz. Ve üç dört gün içinde oda ne hale döndüğünü siz görebilirsiniz. Türk bayrağını da yere atmışlar. Allah'ım yarabbim. Şimdi bütün bu oyuncakları buranın üstüne koyacaklar, orayı silip. Ve odanın haline bakın gerçekten. Artık bakın evini aldım, oyuncağın şeyini nereye koymuşlar. Yani iki gün evde değilim. Evini hale getiriyorlar Allah'ım yarabbim. Mutfağımı temizledim. Şöyle. E, etimi oraya koydum. Yumuşasın diye kızlar. Makinemi çalıştırdım. Um, salatayı hazırladım. Salatayı doğradım yani. Hazırlamadım. Sadece sos yapacağım sonra. Aynen. Yavaş yavaş biraz hazırlık yapıyorum. Kızlar ben banyoyu temizledim şimdi. Yatak örtülerini çıkardım Esila Leslina'nın. Ve makineye attım. Burada da evinin yorganını yıkadım attım. Halit'le şimdi çocuk odasını full em, çöp olanları atıyoruz ki ev taşırken em, boşuna taşımayalım eşyaları diye. Evet. <clears throat> Banyoyu da süpürdüm şimdi, sadece yerleri silip çıkacağım. Şu camı da güzelce sürdüm. Orası trocknen olacak, kuruyacak sadece. Aynen. Ee, yatak odasını temizledim. Oturma odasını temizledim. Çocuk odası bitti sayılır. Bakın. Ee, çocuk odası da biterse ee, size orayı göstereceğim. Burası da hala böyle vallahi. Dolduruyoruz yavaş yavaş, topluyoruz. Hı. Kızlar ben şimdi mutfağımı temizledim. Şöyle un döktüm buraya. Buraya da ım, galeta unu döktüm. Hı. Buraya da galeta unu döktüm. Biraz panko meylim var şurada. Birkaç tanesinden de bundan yapabilirim. Denemek için bir. Ama bunu bakalım da. Şimdi yum, şu tepsiyi güzelce sildim kızlar. Buraya şey yapacağım. Bak papiye yapacağım.
Bana da
Ee, bak papiye sir sereceğim.
Bakayım.
Ee, marine ettiklerimi buraya koyacağım. Difrize atacağım. Ondan sonra akşam gelmeden önce e, hemencik kızartırım. Kızlar bakın şöyle iki tepsi yaptım. Aşağıda bir var. Bir de yukarıda var. Birkaç tane de Esila Eslina'ya kızartıyorum. Şimdi öğlen yesinler. Aynen. iki tane şnitzelim kaldı. Onları da şimdi Esila Eslina'ya kızartıyorum. Öğlen yemeği olarak yesinler. Aynen. Şnitzellerimiz de hazır. Zaten sadece iki yetişkin ve iki çocuk geliyor. Yani bize yeter ve artar bile. Yanına bir de kartoffel yapacağım. Aynen bakalım be.
Kızlar şimdi Esil'le Eslin'in odası bitti. Bakın. Şuraya masalarını koydular. Resim yapıyorlar şu an. Az önceki hali yok yine de. Yatak örtülerini değiştirdik. Yatağı çektim. Yatağı full çektim kızlar. Arkalarını falan süpürdük Halit'le birlikte. Yatak yüzlerini süpürdük. Matrasıyı süpürdük. Burada bir şey fark ediyorsanız buradaki dolabı çöpe attık. Çünkü dediğim gibi öbür evde çocuk odası biraz daha küçük olacağı için fazlalıkları yetiyor. Sadece şu ikisi, bir de bu, bu gidecek kızlar. Şu oyuncak dolabı. Sadece bu dolap gidecek. Kızım daha iki dakika önce topladık ya. Şurayı yine ne yaptınız bakın. Şu şeyi de kaldırın yerden, günah. Bunu güzelce yapın. Şu kutuya koyun, pembe kutuya hadi. Şu kutulardaki saçma şeyleri alıp attık kızlar. Bak o kutudakileri, onu bunun içine koy hadi al. Öyle vallahi bakın. Camdaki şeyleri falan çıkardık. Yani saat dokuz buçukta mı ne girdim? Saat bir buçuk muydu ne? Çıktım. Ana şu an saat kaç kız? Ona bakmam lazım saat kaç diye. Kızlar ben şimdi mercimek çorbasını yapmaya başladım. Ee, çorbam hazır olsun. Şurada da kartoflarımı şeyini yaptım bakın. Şey için, püre için. Ama dedim bir çorba hazır olsun, sonra püreyi yaparım sıcak sıcak. Şnitzellerim de buzlukta dinleniyor. İnşallah yapışmamıştır birbirlerine. Esila Esline şnitzellerini yedi. Öğlen az önce. Şimdi oturup film bakıyorlar. Kızlar e, mercimek çorbam iki dakikası kaldı. Difrizden şimdi şnitzellerimi çıkardım bakın. Marinini ettim az önce. Şöyle bunları birazdan pişirmeye başlayacağım. Dedim biraz dinlensin şöyle difrizde. Bunlar da ikide bir kavga edip duruyor. Ha, başka kızlar. Bunu yapacağım yanına. Bunu da dün Lidl'den aldım. Bir de sauerkraut yapacağım şurada. Bunu da hemen ısıtacağım. Bu patateslerim çok geldi. Aynen yavaş yavaş halloluyor zaten. Salatam da burada hazır bekliyor. Onu çıkardım. Buzdolabında yer yoktu az önce. Öyle işte. Kızlar vallahi bu kadar. Mercimek çorbasının üstüne bir de kırmızı toz biber yapacağım. Sonra masamı yavaştan e, dizmeye başlayacağım. Evet kızlar. Şimdi sofrayı hazırlayacağım. E, aradan çıksın dedim, bir sofrayı hazırlayayım. Tabaklarımı biliyorsunuz topladım.
Ee, elimdeki beyaz tabaklarla hazırlamayı deneyeceğim.
Monster arkadaş
Baktım gördüm olmuyor. Mecburum kartonların aralarından tabakları bulacağım, yıkayacağım, geri e, kurutup hazırlayacağım.
Seni gidip babaya söyleyeceğim. Ay, çılgın arkadaş olmuşsun benim de.
Öyle kızlar da pijamalarını çıkarmıyorlar.
Eskiden böyle yapıyor.
Güya pijama partisi yapacaklarmış arkadaşlarıyla, anlamadım. Evin içi acayip sarımsak koktu. Mercimek çorbasına bir tane sarımsak girecekti.
Isırmıyor. Sadece böyle yapıyor.
Normalde sarımsağı seven bir insanım da nasıl böyle koktu anlayamadım. Neyse kızlar. Ee, şimdi hızlandırılmış bir şekilde beraber sofrayı hazırla.
Arkadaş mı? Evet. Evet mi demek?
Ay, ne yapıyorsun anneciğim? Nasıl bir ses? Ah, elimi yaktım. Hmm. Kızlar şuraya biraz reçel doldurdum.
Sen benim seni yakalayacağım.
Normalde Avusturya'da e, şnit, tavuk şnitzelin yanına böyle Brezel veya marmelade yerler.
Hayır, ben seni. Hayır.
Dün bunu ekstra aldım Lidl'dan.
Ben o zaman değilim. Gidiyor. Sen, hayır.
E, bunu da şimdi masaya koyacağım.
Sen beni yakalaman gerek. Sen, sen de evin beni yakalaman gerek.
Hayır, yemek hazır değil daha.
Hayır, ben değilim.
Sana çorba doldurayım mı? İçecek mi?
Ben değilim.
Tamam. Öyle kızlar.
Ama da gerçek yakalama.
Şimdi e, Kartoffelpüreme başlayacağım.
Sonra
Saat dört buçuk. Püre yapmaya başlayacağım.
ich hab schneller.
Çorbam hazır bakın.
Da kommt mein Flugzeug.
Çorbam hazır.
Ich hab dich.
Annem Allah rızası için bağırmayın. Evin biraz çorba içecekmiş. Çorba dolduracağım evine.
Ja. Bam, bam.
Ee, üstüne de kırmızı pul biber yapacağım sonradan. Ondan sonra iftarda dökerim üstüne artık. Ben şimdi burada sauerkrautumu koydum. Bunu sadece ısıtmam lazım. Ve yağlarını koydum. Şimdi yavaştan pişirmeye başlayacağım. Burada da yağ pişireceğim şeye. Siz söyleyin. Mercimek çorbasına. Burada da sebzelerimi ısıtacağım. Aynen. Kartoffelpürem pişiyor burada kızlar. Şimdi bunları güzelce kızartmaya başlayayım. Çorbam da burada. Yani az kaldı. Limon da kestim şimdi. Masamda böyle kızlar. E, hurma koydum. Salata gelecek. Limon, prez, marmelade, reçel yani. Aynen. Böyle yaptım masayı da. Ama daha salatayı karıştırdıktan sonra çekerim. Son, son kırk dakika kaldı. Ben şimdi şnitzellerimi hazırlıyorum. Yavaştan iki tavada böyle. Bir tanesini kızarttım bile. İkinci de pişti. Hı.
Şöyle buradan alıp buraya koyuyorum. Halit de gelir inşallah birazdan. Yola çıkmış. Salatam da hazır kızlar. Masaya koyuyorum. Ha. Şnitzelleri de bayağı yaptım bakın. İş işte bitiyor. Bunun altını açacağım yavaştan. Ve e, sebzelerimi başlayacağım. Kartoffel püreyim de burada bakın. İçine tereyağı koydum. Hmm. Bu da bunu şimdi pürelesin. Kartoffel pürem de bitti. Heh. Şimdi şeyimi de koydum. Hemen hızlıca gemizimi. Kızlar çorbalarım da hazır şöyle. Üstüne de yağ kızarttım. Ve şnitzellerimiz de bitti. Çocuklar yiyor. Kartoffel bunlar da pişti.
Hey, e, Guess'in e, hülyeleri de var şeyinde, biliyor musun?
Yok artık.
Ya.
Arkadaşımın ellerine sağlık. Kızlar. Arkadaşlarımız gitti yani. Halit şöyle mum almış. Çok değişik kokuyor. Bugün iki tane mum aldırdım Halit'e. Rossmann'a yolladıydım. Bir de Aldi'nin birkaç bir şey eksikti. Karabiber falan. Onları almaya gittiydi. Sonra dedim Rossmann'a git mum al. Evde mum kalmamış. Bir tane bunu almış. Bir tane de bu markadan almış. Şöyle bir şey. Bu çok değişik kokuyor ya. Ama çok güzeller. Yani mumsuz kalamıyorum. Arkadaşımız eline sağlık. Vallahi o kadar güzel tiramisu yapmış ki iki dilim yedim. Şimdi bir makine çamaşır bulaşık makinesini boşalttım hemen. Şimdi hemen ikinciyi çalıştırayım. Yani doldurayım. Ondan sonra ee, bakalım artık içeriği toplayayım. Zaten çok bir şey kalmadı. Hep bir şey topladık da gitti. Sağ olsun. Ee, yani şimdi kahve bardaklarını falan yerleştireyim kızlar. Öyle. Çok güzel gün geçirdik. Vallahi yedik, içtik, oturduk. Sohbet, muhabbet. Biraz erken gittiler gibi de. Artık ne yapalım, yol uzun diye herhalde. İnşallah taşınınca daha fazla otururuz hep beraber. İyi olur.
Neyse kızlar, ben buraları toplayayım. Sonra görüşürüz. Selam kızlar. Herkese ertesi günden merhaba. Şu an saat bire geliyor ve ben yeni kahvaltı hazırlıyorum. Çünkü ben saat on ikiye kadar uyumuşum. on iki on kala uyandım. Esile daha yeni uyandı. Eslina saat sekizde uyandı. Yok sekiz mi dokuz muydu uyandı kızlar. Evine daha yeni uyandı. Yani bayağı iyi uyumuşuz ama çok yorgunduk kızlar. Yani bütün hafta çok yorulduk hepimiz. Bugünlerden pazar. Halit bugün akşam gececi olduğu için işe gidecek. O uyuyor daha. Ben şimdi patates kızartıyorum. Yumurtalı patates yapacağım. Çocuklara kahvaltıya. Dünden kalan çok yemeğim olduğu için akşam sadece biraz patates haşlayacağım yanına. Ee, yok. Makarna haşlayacağım yanına. Ve iftarımızı da e, size göstereyim hemen. Şöyle kızlar çorbam var bakın. Kartoffel püreyim var. Sebzem var. Ee, dört beş tane de büyük şnitzelim kaldı. Dün çok yapmışım. Yanına biraz şey haş, e, haşlarım makarna. Yeter. Şimdi de şöyle e, patatesli yumurta yapıyorum. Bugün pek işim yok. Sadece dünden yıkadım yorgan kılıflarını <clears throat> e, kurutmadan çıkaracağım. Ve düreceğim. Başka da bir işim yok çok şükür. Evdeyim. Bugün sadece tam bir pazar modu yaşamak istiyorum. Ve evde tembel tembel oturmak istiyorum yani. Hı. Kızlar çocuklara kahvaltısını hazırladım şöyle. Zeytin, domates falan. Burada da patates yumurtası var. Esila biraz <laughs> hasta oldu. Ona hemen yemek yedirip e, şey yapacağım. Nuroflex vereceğim. Ağrı kesici. Zaten çok uyudu herhalde. Ya çok uyuduğundan hasta oldu ya da bir şey var. <laughs> Kızlar ben şimdi çocukların odasına geldim. Kahvaltı yaptılar. Dün yıkadığım örtüleri şimdi toplama zamanı. Ondan sonra da dinlenme moduna geçeceğim Allah izin verirse. Dinlenme modunu açacağım. Ve sadece gerekli şeyleri yapacağım. Yemektir. Odur budur. Her neyse kızlar bakın. Ana bu kurumamış. Eslinde bunu al makinenin ıı, kaloriferin üstüne attı, şeyin içine girmiş. Ben bu düğmeleri kapatmayı unutmuşum çünkü. Normalde yatak örtülerini yıkayınca düğmelerini kapatıyorum ki içine bir şey girmesin, çorap falan. Dün artık nasıl yorulduysam unuttum.
Buraya koyuyorum.
Aşağısına koy kaloriferin üstüne.
Ve Kızım, kızım sen anne.
Bir de şey biraz kırışmış ya.
Ben, ben anne.
Neyse ne?
Ben de
Makinede unuttum ya. Geç çıkardım o yüzden herhalde.
ben, ben anne.
Eslina. Neyse. Ben bunları yapayım kızlar.
Ben, ben, bana da ver.
Burada da videoyu kapatıyorum. Tamam sen de şunu al. Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Ee, dediğim gibi ben bu vlogu kapadım. Editleyeyim oturduğum yerde güzelce. Yarın Allah izin verirse yeni bir video başlarım. Yarın çocukların testi var okulda. Ee, okula alınma testi var. İnşallah o testimizi yaparız. Sonra evimize geliriz Allah izin verirse. Neyse, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir vlogda görüşmek üzere.
Bu şimdi yürüyüş yapmaya gidiyoruz.
İnşallah bir, bir hafta sonra, aynen bu ayın sonuna kadar anahtarlar alırız yeni evin.
Tamam anne.
Ve sizi Allah izin verirse yeni ev turu videosu çekip yükleyeceğim.
Hayır. Ama yürüyüş yapmaya gideceğiz.
Ee, bitmemiş haliyle, inşaata girmemiş haliyle.
Seni okula bırakacağım. Tamam.
Sonra bir de inşaattan sonra çekerim bitmiş haliyle.
Hadi yürü. Hadi bırakalım.
Ee, yani merak ediyorum, ben de kendim de merak ediyorum nasıl olacak diye. Bu evde çünkü çok şey değiştirdik.
Hadi.
O evde de değiştireceğiz. Ve her şeyi kendimiz yapıyoruz kızlar. Yani Halit yapıyor. Bakalım inşallah her şeyin hayırlısı olur hakkımızda Allah büyük. Neyse görüşürüz kızlar. Lafı çok uzatmayayım. Bay bay.